Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber tatlı mı tatlı bir tavşan resmi yapmak istiyorum. Bu tavşan resmini e, yapmamdaki temel sebep e, yine aranızdan bir takipçim oldu. Çünkü dedi ki, e, şöyle bir mesaj yazmış daha doğrusu. Bu son zamanlarda biliyorsunuz e, internette hayvanlar üzerinde yapılan deneylere e, yönelik olarak bir Save to Ralph e, videosu var. E, buna farkındalık çekmek için, buna farkındalık oluşturmak için bir tavşan videosu çekebilir misiniz demiş. E, çok iyi bir fikir gerçekten, bana bu fikri veren arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Ee, ve ben de hemen bir tavşan resmi çizmeye karar verdim. Şimdi bu tavşanımızın yüzünü çizeceğiz aslında. Şuraya şöyle patilerini koymuş oldu. Hemen iki tane yuvarlacık yaptık. İki de çizgi çektik. Ee, bunlar patileri oldu. Şimdi yüzünü çiziyorum. Ve tatlış kulakları. Bu da diğer kulağı. İşte tavşanımızın neredeyse çizimini bitirdik sayılır. Ben tahta kalemiyle çiziyorum ama e, ilk olarak sizler kurşun kalemlerinizle de çizebilirsiniz. E, şimdi şöyle gözlerini yapalım. Tatlış tatlış kara kara bakan gözleri olsun. Şuraya şöyle kurşun kalemimle bir burun çiziyorum. Çünkü bunu biraz sonra pembiş pembiş renklendirmek istiyorum. Daha sonra bıyıkları, ağzı, şurada da minik benekleri olsun. Tavşanın bembeyaz bir tavşan. Şimdi ilk olarak şöyle fırçama pembe rengimi alıyorum. Ve minik burnunu renklendiriyorum. İşte tavşanımın minicik burnu pembiş oldu. Yine kulaklarının iç kısmını da pembe rengimle çalışıyorum. Evet, hepimiz çok üzüldük öyle değil mi bu videolara? Gerçekten de hayvanlar üzerinde yapılan deneyler sonucunda e, hayvanların canlarını kaybetmeleri ya da sakat kalmaları e, oldukça üzücü. Bizler eğer bu tarz firmalardan alışveriş yapmazsak e, bunların da önüne geçmiş oluruz. Tavşanlar doğada, yavrularıyla baş başa, toprağın altında, minik evlerinde sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam etsinler. Hepimizin dileği bu yönde. Şimdi yine şöyle alt kısmını yaptım. Şuradan da kulağının içini Tamamlıyorum. Tavşanımızın şöyle kağıdımı biraz çevireyim ki henüz pembe kısımlar ıslak. Oraya ellerim değmesin, kağıdım kirlenmesin. Oldukça kolay bir çalışma. Hepiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok da eğlenceli. Canlı canlı renklerle çalışması da gerçekten çok eğlenceli. Şimdi tavşanımız zaten beyaz olduğu için aslında e, bitti. Şimdi arka kısmını renklendirelim. E, mesela ne renk yapabiliriz? Şöyle koyu bir renk çalışabiliriz arkasına. Hmm, mavi olabilir. Mavi tonlarda çalışabiliriz. E, şöyle mavimizi biraz şöyle pembemizle renklendirirsek, bunu da beyazın üstünde yaparsak renklendirme işlemini biraz daha farklı bir ton elde ederiz. Bakalım, ben böyle bir şey denemek istiyorum. Hmm, güzel oldu, ben beğendim bu tonu. Ben arka tarafının tamamını bu şekilde boyamaya karar verdim. Şöyle kalın bir fırçamla boyama işlemine geçtim ki bu kısmı çabucak bitirebileyim. Arada tonlarda farklılıklar olabilir. Aynı tonu tekrar elde edemeyebiliriz boyamız bittiğinde. Ee, bu da bizim resmimize aslında daha da güzellik katabilir. Bu yani olumsuz bir durum olmayabilir. Benim bu kullandığım suluboya e, normal kırtasiyelerde satılan bir kuru boya. Şu anda resmi yaptığım kağıtta normal bir dosya kağıdı. Dilerseniz akrilik boyalarla tuval üzerine de bunu çalışabilirsiniz. E, oldukça şık duracaktır. Normal kağıdın üzerine kağıdı sulandırıp e, böyle renkleri üst üste getirerek boyama yapmak biraz zor oluyor. Çünkü kağıt çok dayanıklı olmadığı için yırtılma gibi sorunlar olabiliyor. O yüzden tek renk çalışıyorum. İşte bizim bembeyaz tavşanımız arka taraf renklen, renklenince ortaya çıktı. Çok da sevimli oldu. Ben tavşanları çok severim. Hele e, bu bembeyaz tavşanlar var. Böyle kırmızı kırmızı pembe pembe gözleri olan, e, kulaklarının içi gerçekten pes pembe olan çok sevimli tavşanlar var. Bayılıyorum tavşanlara.
İşte tavşanımız bitti. Arka kısmı da bitti. Şimdi boyamız kuruduktan sonra bunun üzerine e, dilerseniz farklı kalemlerinizle, boyalarınızla e, böyle yıldızlar yapabilirsiniz. Eğer simli kalemleriniz varsa simlerle böyle sanki geceymiş, gökyüzünde de yıldızlar varmış gibi süsleyebilirsiniz. Benim etkinliğim bitti. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayvanların hepsini koruyalım. Sizler e, korursanız e, yet- hayvanları korumayı unutmuş olan yetişkinler de tekrar hatırlayabilirler doğayı ve hayvanları sevmeyi. E, hepinize çok teşekkür.